Tut öyle.
Anlamış bir şey.
<laughs> Oğlum <laughs> yemeğin gelmesiyle yemeniz aynı anda.
Tamam bak hele.
Çekiyor ya.
Yönelisi. Gel artık. Brokoliymiş.
Eniştem sona kalınca yemeği hızlı hızlı yiyor. Baktı ki insanlar o tarafa doğru salça oluyor. Sok bakayım elini. <laughs>
Lan.
Diyor adam.
Kızlara bakın sana lan.
Hani kız hani?
<laughs>
Hani?
Bak bak görmediler kızları.
Baba sana yazsak.
Karı var mı reis?
Dayı sen niye nasıl gördün? Yengem varken hayırdır?
Enişte sokak çorbacısına gitseydin karnın doyardı be.
Demiş. Ne tarafa dönüyor lan burada? Bu tarafa da döner mi?
Şurada aynen dönebilir.
Baba şey vardı, bizim yan tarafta spor lisesi var ya, dayım gelebilir.
Hesap kalın geldi.
<laughs>
Çinli abi çıkardı malı.
Çocuklar aç kaldı çocuklar.
Oh diye. Masadan kalktım ya, kadın bana bir bakıyor dimdik. Büyük.
Oğlum 3 posta ekmek yediniz ama zeytinli. <laughs>
Yiyen de wasabi, zencefil ekmeği.
Oğlum ne yapayım, wasabi bulmuşum, ekmeğe sürdüm yedim. Zeytin şeyi gibi, ezmesi gibi.
Zencefil, wasabi, sushi, ekmek, zeytin.
Hani millet
Lan bu wasabi masabi hikaye, Nutella niyetine sürdüm yedim. <laughs>
Bir siktiler.
Video mu çekiyorsun lan?
Ne yapayım?
Gerizekalı. Bizi atma ha.
Sizi sansürleyeceğim.
Yüzümüzden ekmek reis koyma.
<laughs>
ekmek iyisi tercih ederim. Daha kötü şey koyar çünkü.
Bugün Çinli şişmanı koyacağım, yemek yiyen var ya. <laughs> Çinli bizi yuvarladı arkadaşlar. 1000 lira hesap ödedik.
Bir de belirli boyuyla.
Bir elli boyuyla Çinli bize yuvarladı.
Hangi boyuna koyduysa?
Valla wasabisiz girdiler. <laughs>
Yok ya bunlarla bir yere gidemez ya.
Aa, eniştemin elitlik damarı tuttu. Yemeği yerken öyle demiyordun. Vahşi kaplan gibi saldırıyordun millete.
Ya gelecek ya
<laughs> Hiç muhatap da olmuyor ha, konuşmuyor.
Bak eve gideceğiz diyor ha.
Bir de köşede ya.
Ne abi?
Tatlı yemeğe götürecekti.
He?
Sinirlendi.
Aa, çirkinleşti eniştem. Bir de diyor lan diyor. <laughs> Yeme sırtlan gibi de lan diyor.
Olmaz tabii ki.
Arkadaşlar Katmerci dayıya geldik. Önden bir hediye verdiler. Leblebi, fındık, fıstık, kuş yemi. Hepsini mahvettik. <laughs> Bak.
Ben yokken
Çekiyor.
Kediye ne yaptınız lan?
Hamur açıcıyı çekiyor.
Çekeceğim.
Çiko malın iyisini götürüyor Katmerci dayı da. Götür. Bir Antep fıstıklı.
Hepsi
Hepsi zaten malum savaş çıktı.
çekmiyor değil mi?
<laughs> Savaş çıktı.
<laughs>
Bizi almıyorsun değil mi?
Herkes birbirini itti, dövdü.
Savaşı ben kazandım ben.
<laughs> Küfürler, sövüşler başladı.
Hesabı öde lan yavşak.
<laughs> Hesabı kilitleyeceğiz.
Ben bir lavaboya kadar gideyim de geleyim.
<laughs> Eğer bu diktiyorsa Çiko'yu kilitleyeceğiz hesabı.
<laughs> Yuvarladım.
<laughs>
Akif bizi geri zekalı. Akif bizi almıyorsun değil mi?
Almıyorum şimdi anla.
Bak o suyun değeri bir anda arttı biliyorsun değil mi? Şeker artı ya.
Şerpli su.
Bu çocuk mal ya.
Estağfurullah.
Kapat lan yeter. Video ile ilgili detaylı yorumlarımı yapacağım arkadaşlar bu kısımda. Öncelikle El Chico sıcakları <laughs> Adana'da olduğu için Adana yanıyor. Resmen ölüyoruz. Yani böyle var ya bak, sabah duş aldım. Saçı kuruttum ettim. Terden geri saçım ne hale geldi. İğrenç bir durum. Çok aşırı sıcak. Yani şu vantilatör sıcak hava üfürüyor abi. Bildiğin çölde bedevi gibiyiz. Yani önce Arapları ülkeye aldık, sonra iklimimizi Arap'a çevirdik. Çok güzel bir ülke. Arkadaşlar Friends'te şu yedik. Şu. <laughs> Ben ilk kez yedim resmi bir yerde. Yani kendim evde böyle yapıyordum da asma yaprağıyla falan. Orijinalini ilk kez yedim. Öncelikle yengeç çorbası yedik. O ilk sahnedeki gördüğünüz yengeç çorbası. Ben çok beğendim. Güzeldi. Fazla yengecini yiyemedim. Çorbaya dadandılar. <laughs> Yamyamlar saldırdı çorbaya. Fazla yengecin tadını alamadım. Bir de şöyle bir şey vardı. Zeytinli ekmek veriyorlar Friends'te. Biz 3 posta ekmek istedik. Çinli artık elinde kalın bir sushi ile geldi. Bizi dövecekti. <laughs> 3 posta zeytinli ekmek yiyince. Adam da alışkın değil. Bizim gibiler <laughs> fazla gitmiyor öyle yerlere. Levrek balık söyledik bir de. Levrek balığı eniştem yedi de sadece. O da fena değildi. Yani güzel duruyordu. Bir iki biz de tırtıkladık ucundan. Sushi yorum yapacak olursam bilmiyorum, pek bir şey anlamadım yani. Sushi'nin masaya inmesiyle bitmesi aynı saniyeydi. Çok fazla bir zaman <laughs> geçmediği için çok bir tadını alamadım yani, ama fena da değildi diyebilirim. Bir de bu wasabi ile ilgili sizleri kandırıyorlar. Wasabi hiç de acı değilmiş ya da bize yedirilen sahte wasabi, artık bilmiyorum. Ama böyle pahalı restoranlarda sahte olacağını sanmıyorum. Şey bile Çin'den gelmiş. Usta bile Çin'den gelmiş yani. Ustaların hepsi Çinliydi. Onları çekmedim tabii ki.
İnsanlar böyle videosu çekince kimi insanlar tepki gösterebiliyor. O yüzden çekmedim. Wasabi'yi bildiğiniz zeytin ezmesi gibi ekmeğe sürdük sürdük yedik abi. Hiç de acı değildi. Yani ilk böyle ağzına geldiğinde çok az bir acı geliyor. Sonrasında gayet şireli tatlı bir şeydi. Hiç zorsunmadık yerken. Bizim bu Hintlilerin baharatını bir denesinler. Bu Japonlar artık Çinliler. Kime aitse bu suşu. <laughs> <laughs> Bizim bu Hintlilerin baharatını bir denesinler var ya, tangasını tutarak koşar o Çinliler, Japonlar. <laughs> Video güzeldi. Çok eğlendik. Katmerci dayıda da menü fena değildi. Güzeldi. Bir tık pahalıydı ama her şey ya. Onu da söyleyeyim yani. Ayaküstü düzüyorlar. 1000 TL üzeri hesap geldi zaten Friends'te. Bilmiyorum yani, giderseniz gitmezseniz herkesin maddi durumuyla alakalı. Ben sokak çorbacısına gitsem daha çok verim alırdım diye düşünüyorum. <laughs> Tabii bu benim düşüncem. Saygılar, hürmetler.